Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir tane birlikte şu altta tapınağı gösteriyorum. Hatta şöyle yapılıyor bu. Şu alttaki önündeki bunu koyuyorsunuz. Sonra altındakini koyacaksınız. Evet, böyle yapın. Böyle yapın. Açılacak bakın. Gördüğünüz gibi. Bu kadar. Yani bu kadar bunu yapmak. Çok kolay bir şey ya. Nasıl da bitireceğinizi burasını mağaza açık olmayanlar için söyleyeyim. Ya kralı kurtaracaksınız ya da bütün ayıları şey yapacaksınız arkadaşlar. Kurtaracaksınız. Onu bilmiyorum da ben az kalsın kafam çarpıyordu la. Arkadaşlar multiplayer videosu yok. Demek ki çok kolay ya. Şimdi yapacağız. Ben sizin için yapıp gelsem mi ki ya? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Hop bam. 1, 2, 3. Arkadaşlar şimdi daha yeni bir tane çıktı. Ne yaptım? Hop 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 hop. Hayır, hayır ya, hayır. Arkadaşlar şu arkamızda da buraya gidip bir tane sandık var. Hatta onu da size göstereyim. Bakın arkadaşlar size göstereceğim şimdi. Şurada var. Ha şurada var ya. Şuradaki delik. Sonra onda var. Sonra burada var bakın. Ha de şurada var. Şurayı. Arkadaşlar bakın. Bu yaptığınız tamam. Böyle bir yerle karşılaşıyorsunuz. Bakın burada da bir tane sandık var. Şey emoji geliyor buradan da. Nerede bu? Bunu alıyorsunuz. Diğerininkini bilmiyorum. Unuttum onu ama bunu hatırlıyorum. Neyse hadi. Şimdi şu şeye doğru gidip geliyoruz. 1, 2, 3. Arkadaşlar geldik. Şimdi. Ve böyle tamam. Aa, lan o beni nereden gördü? Nasıl? What?
Bam. Bam. Bam arkadaşlar. Bakın <laughs> kolay ya. Şimdi ikiye geçelim. Şimdi sizi ikiye götürüp gelin. 1, 2, 3. Arkadaşlar hızlıca oradan şey yapıp şey yapacaktım da biraz zorlanabilirim. Burada. Mesela. Hayır. Oh. Arkadaşlar ben kafe videoda olduğum için arkadaşlar şimdi nereden gidiyorduk ya? Ha, şuradan da. Arkadaşlar az kaldı. Oralar yapmayacağım. Yeni kutular açıldık bence. Göstereyim. Evet. Gösteresim yok. Çünkü şu bir tane kutu var. Onu açmadım herhalde ben. 1, 2, 3. Hayır, şimdi ben o şeyi açıp geliyorum. Geldik. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hayır ya, düştüm. Bir dakika. Hayır, hayır. Neyse en azından şuraya lava düşmedik ya. Hop. Arkadaşlar ben şimdi şuraya, tam şuraya geçip geliyorum, bakın. Göstereyim size. Bakın. Tam buraya geçeceğim, geleceğim şimdi. Arkadaşlar geldik de daha yeni sanki bir kere şey oldu. Neyse. Aslında tapınak biraz kolay. Tek başıma kolay oluyor ama. Şimdi kapıyı aç. Ha, aç. Şöyle gidelim. Gidelim. Dik. Da göstereyim size. Hem görmüş olduğunu arkadaşlar. Yine de. Video neden kasıyor? Oyun neden kasıyor videodan dolayı. Video olmazsa kasmazdı. Keşke kasmasa ya. Yani birkaç 2-3 GB istiyor yani. Baş böyle bas da yok. Hiç durmam kadar. Şöyle geldik. Uçtum. Yanlışlıkla uçtum ya. Şöyle arkadaşlar. Bam bam açardık.
Kolay ya burası. Ne çarptım daha yeni ya. Burası neden gözüküyor biliyor musunuz? Gemiden dolayı. Gemi olmasa gözükmez bir. Hani of küçük. Neyse. En azından yükseğe düşmedik. Bam bam. Boya gözüküyor mu da? Normalde böyle değildi bu oyunda. Kutuyu açmak için. Arkadaşlar ben buraya çok sinir oluyorum. O yüzden gemiyi bir buraya çekeceğim. Oraya doğru gözüksün en azından az bir şey ya. Allah Allah. Sonra da düşeceğim. Şöyle biraz buraya doğru çekelim. Aslında buraya tırmanabiliriz ha arkadaş. Bir deneyeceğim. Ut. Lan. What? What is? Bakın arkadaşlar ya sıkıntı. Ama oyun donuyor işte. Oyun don. Aa, bak. İşte gözüküyor, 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 gözüküyor. Tamam. Gözüktüğüne göre İnşallah gözüküyordur. Her lan gözüküyor, şansa gel. Bakın böyle yaparsanız gözüküyor. Ama hiç çok. Hop. Ne? Bak. Arkadaşlar gözüküyor. Daha yeni hiç yapılmış. Bunun sayesinde yaptık. Buradan çıkmadı az önce. Ben buraya çıkıyordum. Nereye lan? Neresi? Orası mı? Gemi alıp gideceğiz. Çünkü gemi önemli bir şey. Orası değil mi? Evet. Orası şöyle bir arkaya doğru bir gidelim. Bay. Biraz daha şey yapalım. Şimdi gidebiliriz. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Ama şöyle göstereyim yani bitireceğinizi. Ama da gemi çekerseniz kolaydır. Ben o yüzden yapamadım. Gemiyi çekeyim dedim. Oldu vallahi billahi. Vallahi da biraz o. Oldu. Şimdi nereye gidiyoruz? Yine ona benzer bir yere bakın. Yine oraya benziyor. Parkur biter. Sonra biter herhalde. Yani hatırlamıyorsam öyleydi. Bitiyordu bundan sonra. De bitmiyor da olabilir. Aa, buraya yola bitmiyor, bitmiyor. Aha. Aslında buradan çıkabiliriz ha. Sanki. Çıkabilirim gibi gözüküyor. Oğlum ne çıkmaz? Çıkarım. Bilirim değil bence. Çıkarım oğlum direkt.
Hadi. Yes. Aga, ben burada tırmanarak gitmiştim. Şimdiden daha kolay oldu böyle. Bir tane daha var. Dur. Bir tane daha var. Lan hani gözükmüyor ki dumanda. Ha, oraya işte gemi lazım oraya. Orası için gemi lazım bize. O yüzden. Gemi yanımızda. Lan oradan oraya kadar gidilir ki direkt basar. Ama gözükmeyebilir. Arkadaşlar oraya götürür. Gidersek açamayız hiçbir şey. Arkadaşlar şu anda 10. dakikadayız herhalde. Evet. Zaten görebiliyorum ben. 10. dakikada olduğumuzu. Oraya gitmemiz lazım gemiyle. Oradan sonra bitiyor yeminimi. Yeminimi oradan sonra bitiyor. Şöyle yaptık mı? Bakın arkadaşlar. Dur bir dakika. Yarım gördük da sanki. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Burası çok iyi. Burası çok iyi. Buradan iyi olur. Buradan iyi olur. Ana olmadı. Şuraya tırmanacağım bir de ya. Neyse. Bir şey yok. Neyse arkadaşlar bu son. Bakın. Hadi.